Kanal S TV ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Her gün olduğu gibi bu akşam da sizlerle birlikte Samsun'daki trafik yoğunluğunu aktarmak üzere sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki Atakum İlkadım da bulunan bazı noktalarda trafik yoğunluğunu aktarmak için sizlerle birlikte yayın yapmıştık. Biliyorsunuz ki şu anda Canik ilçesinde belediye evleri kavşağındayız. Oradaki trafiğin son durumunu aktarmak üzere sizlerleyiz. Normal şartlarda biliyorsunuz ki her akşam Kanal S TV ekranlarından trafik yoğunluğu yayınımızı yapmaktaydık. İlkadım ilçesinden Canik ilçesine doğru gelen noktada şu anda trafik normal akışında devam ediyor. Çok fazla trafiğin olmadığını sizlere belirtelim. Onun dışında Tekkeköy'den Canik'e geliş istikametinde çok olmasa da biraz trafiğin bulunduğunu belirtelim. Şu anda araç kullanan sürücüler bizleri izliyorsa internet telefonları başından şu anda bu yolları tabii ki Tekkeköy'den Canik istikametine gelen vatandaşların bu yolu çok fazla kullanmamasını tavsiye ediyoruz. Ama şu anda İlk Adım'dan Canik'e, Canik'ten İlk Adım'a geliş istikametinde herhangi bir trafik yoğunluğunun bulunmadığını sizlere belirtmiş olalım. Biliyorsunuz ki İlk Adım'da ve Atakum'un çeşitli bölgelerinde trafik yoğunluğu yayınlarımızı paylaşıyorduk sizlerle. Bugün Canik ilçesi Belediye Evleri kavşağındayız. Yine bir ambulans sesi duyuldu fakat muhtemelen köprünün üstünden geçiyor. Şu an burada bir 112 acil servis ekibi göremedik. Söylemiş olduğumuz gibi Tekkeköy'den Canik ilçesine gelen yolda Atatürk Bulvarı'nda herhangi bir trafik yoğunluğunun bulunmadığını sizlere belirtelim. Onun dışında Canik'ten Tekkeköy'e geliş istikametinde kavşakta bulunan noktada az da olsa bir sıkışma meydana geliyor. Biraz dar belediye evleri kavşağı. Şu an burada görmüş olduğunuz gibi sadece iki şeritlik bir kavşak söz konusu. O sebeple buradan geçen araçlar bazen belirli saatlerde problem yaşayabiliyor. Şu anda mesai saatinin bitiş dakikalarındayız. Yavaş yavaş da İlk Adım'dan Canik'e geliş istikametindeki Atatürk Bulvarı'nda yavaş yavaş trafik yoğunluğunun artmaya başladığını sizlere paylaşmış olalım. Son zamanlarda normal şartlarda yani 2 hafta öncesine kadar Samsun'da 6-7 saatleri arasında bir trafik yoğunluğu mevcuttu. Fakat son zamanlarda 8'den sonra bir trafik yoğunluğu oluyor Samsun'da gözlemlediğimiz kadarıyla. Özellikle 100. Yıl Bulvarı üzerinde biliyorsunuz ki Ilıca Çeşmesi'ne çıkan, yani Ilıca Çeşmesi'nden çıkan Cedid Mahallesi'ne doğru giden yolda bir çöküntü vardı. O sebeple Cedid Mahallesi'ne çıkmak isteyen sürücüler çıkamıyordu ve Gençlik Parkı'ndaki kavşağa yönelmek zorunda kalıyordu. O sebeple dün Gençlik Parkı'nda yoğun bir trafik vardı. Onun dışında Atakum ilçesinde de deniz evlerinden Türk İş'e kadar Atatürk Bulvarı üzerinde bir trafik yoğunluğu olduğunu sizlere belirtelim dün akşam saatlerinde. Az önce de söylemiş olduğum gibi bu trafik normalde 18-19 saatleri arasında meydana geliyordu ama son zamanlarda özellikle 20 ve 21 saatleri arasında Samsun'da trafiğin daha da yoğunlaştığını sizlere söyleyelim. Şu anda belediye evleri kavşağında herhangi bir trafik yoğunluğunun bulunmadığını, bir birikim olmadığını sizlere belirtmiş olalım. <clears throat> Biliyorsunuz ki elektronik denetleme sistemi de hayata geçirilmişti. Sizlere daha önceden belirtmiştik. Konuyla ilgili sizlere yayınlarımızı gerçekleştirecektik. Elektronik denetleme sistemi ile ilgili bilgi verecektik. Bilgiyi vermeden önce de biliyorsunuz ki burada bir tramvay durağı mevcut. O tramvay durağından inen vatandaşlar bulunuyor. Yoğunlukla kullanılan bir tramvay durağı olduğu için yayalar da bir yoğunluk yaşatmış durumda şu anda. Bir hayli kullanılan tramvay durağından inen vatandaşlar yaya geçitlerini kullanıyorlar. Bunu da sizlere belirtmiş olalım ve elektronik denetleme sistemi ile ilgili de yine yeniden bilgilendirmemizi yapalım sizlere. Aselsan ile Samsun Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde yürütülen Akıllı Şehir Trafik Güvenliği Projesi çerçevesinde Aselsan'ın geliştirdiği bir başka sistem elektronik denetim sistemi Samsun'da kullanılmaya başlandı. Hız limiti belirleyecek elektronik denetleme sisteminin Samsun'da kurulan 14 noktası bulunuyor. Elektronik denetleme sistemi ile birlikte hız limiti belirlenirken denetimlerin de sıklaştığını sizlere belirtelim. Bu noktada herhangi bir değişim olmadı. Halen eskisi gibi herhangi bir akıllı kavşak sistemi kurulmadı. Belediye evleri kavşağına aynı şekilde devam ettiğini belirtelim. Fuar Caddesi, Lise Caddesi, Hastane mevkileri, İncesu, Liman Kavşağı, Atatürk Bulvarı, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'na elektronik denetleme sisteminin kurulduğunu belirtmiş olalım. Elektronik denetleme sisteminin ve akıllı kavşağın yapıldığı bir dönem oldu. Samsun'da kırmızı ışık ihlal tespit sisteminde kameralar kırmızı ışık ihlali yapan araçları tespit edip fotoğraflıyor ve fotoğrafların ulaşım yönetim merkezine iletilmesi sonucunda ihlali yapan araç sürücüsü hakkında gerekli cezai işlem yapılıyor. Az önce belirtmiş olduğumuz gibi belediye evleri kavşağında herhangi bir akıllı kavşak sisteminin kurulmadığını, aynı şekilde devam ettiğini sizlere belirtelim. Sinyalize kavşaklardan veya belirlenen arterler üzerinde oluşturan kontrol noktalarından, koridorlardan geçen araçların hızlarının tespitini gerçekleştiren bir sistem. EDS, otomatik plaka tanıma sistemi teknolojisiyle koridor giriş ve çıkış noktalarında araç plakaları uydu saatiyle birlikte kayıt altına alınıyor. Sinyalize kavşaklardan veya belirlenen arterler üzerinde oluşturulan kontrol noktalarından, koridorlardan geçen araçların hızlarını <coughs> tespit eden bir sistem. Şu anda görmüş olduğunuz gibi belediye evleri kavşağında saat 18.32 itibariyle bir trafik yoğunluğunun akışının normal seyrinde devam ettiğini sizlere belirtmiş olalım. Ve her gün olduğu gibi bugün de trafik yoğunluğu yayınımızı sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Bugün Canik ilçesi Belediye Evleri kavşağındaydık. Daha öncesinde Atakum ve İlk Adım'ın belirli noktalarında yayınlarımızı gerçekleştirmiştik. Daha sonrasında bundan ilerleyen günlerde, bundan sonraki günlerde daha farklı noktalarda, daha farklı yerlerde yayınlarımızı gerçekleştireceğiz. Ve akabinde elektronik denetleme sistemi ve akıllı kavşak sistemi ile ilgili bilgilendirmelerimize de devam edeceğiz diyelim ve Kanal S TV ekranlarından yapmış olduğumuz yayının sonuna gelelim. Yarın akşam bir trafik yayınıyla daha görüşmek üzere. İyi akşamlar.